Detaylandıracağız. Erman Toroğlu da geldi stüdyomuzda. Çok fazla soru var. Az önce ama Emre Kocadağ dedi ki hani bizim ilk yarıda penaltımız verilmedi. Bu bize lehimize penaltı verilmiş olması bunu görmediğimiz anlamına gelmesin. Dolayısıyla bu da ayrı bir tartışma konusu. O pozisyonların hepsini değerlendireceğiz. İlk yarıda Trabzonsporların sosyal medyada da görüyorum. Ekuban'a ilişkin bir penaltı beklentisi var. Ekuban'ın yerde kaldığı pozisyona ilişkin. Atiba'nın yerde kaldığı ve penaltı kararı verilen pozisyona ilişkin Trabzonspor cephesinden bazı itirazlar var. Beşiktaş'ın yanılmıyorsam Kamil Ahmet miydi o pozisyonda?
Evet.
O pozisyona ilişkin, Kamil Ahmet'in pozisyonuna ilişkin sanıyorum Sayın Kocadağ'ın söylediği de o pozisyon. Ona ilişkin beklentiler var. Hepsini konuşacağız. Erman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne gördük, ne umduk, ne bulduk?
Bilmem beğendiniz mi?
Kötünün iyisi kazandı dedi Reha Hocam.
Şaşırtıcı skor dedik. Oyunun karşılığı değil. Analizler eşit ama skor farklı.
Futbol keyif vermedi.
Hocam bu tip maçta neyin analizi var onu anlamadım ben ya.
İşte rakamlara baktık şöyle bir. Rakamlar hocam. <laughs> Rakamlar
Yani ilk yarı bir tane pozisyon var. Hani daldaki kuşa taş attı çocuk vurdu yani. Birinden sekti gol oldu. Onun haricinde pozisyon yok. Sonra bir penaltı var şaibeli.
Hüseyin'den. Evet.
Sonra da 10 kişi kaldı Trabzon. Yalnız şu var. Onu çok net söyleyeyim. Trabzonspor bugün kötü oynadı tamam. Yani bir futbol takımı kötü oynayabilir. Her zaman iyi oynayacak diye bir kanun yok.
Hı hı.
Ama bir futbol takımı böyle rezalet mücadele etmeye hakkı yok bir futbol takımının. Bak kötü oynayabilirler. Hepsine varım. İyi değillerdir, o gün uyumamışlardır, şudur budur. Ama bir Trabzon takımı eğer bu mücadeleyi yapıyorlarsa enteresan, hiçbir şeye bahane bulmasınlar. Ya arkadaş ben buradan şuraya koşabilirim ya. Ya beni kimse engelleyemez buradan oraya koşmamı. Ya ikili mücadelelerde pandispanya gibiler ya. Yani olacak şey değil. Ben böyle bir şey görmedim yani. Bu Trabzon nasıl bir Trabzon anlamadım.
Enerjisi çok düşüktü değil mi hocam oyuncuların?
Ya çok kötü ama yani.
Çok ama enerjisi bu kadar düşük belki son zamanlarda kimse seyretmemiştir.
Bu kadar mücadele gücü noksan. Bu kadar. Ya kötü oynarsın hocam.
Tabii.
Hepsine varım. Ama mücadele edersin ya. Bir girersin, çıkarsın, verirsin. Hakeme itiraz edersin, rakiple dalaşırsın filan.
Offside yok hocam.
Pandispanya gibiler ya.
Tabii. Yanlış pas atarsın.
Böyle oynadılar.
Tabii doğru.
Beşiktaş tokatladı gittiler. Hiç ağlamasınlar. Hay şu gün bugün Beşiktaş'ı yani Oyunu iyi değil ama maçı kazanırdı Beşiktaş ya. Bu Trabzon'a karşı.
Hocam
Bu Trabzon'a karşı benim anladığım bu ligde bu Trabzon'u her takım yenerdi bugün.
İki takım da kötüydü.
kötünün iyisi,
Bugüne göre evet.
Bugün her takım yenerdi.
hocam kötünün iyisi kazandı değil mi?
He?
Kötünün iyisi kazandı değil mi?
Bir de hocam
Ya ikisi de
He?
çabuk çabuk demoralize
kötü yani.
Tamam biri
oldular. Reha şimdi çok güzel bir şey söyledi.
Evet.
Geçen sene oyunu tutamayan bir Trabzonspor vardı. Şimdi yediği ilk golden sonra dağılan bir Trabzonspor var.
Tabii skoru buluyordu geçen sene ilk
Yani
tabii.
başta. Ondan sonra geri veriyordu.
evet, yani bu daha büyük bir problem.
Şimdi skoru da bulamıyor.
Geçen sene en azından bir öne geçiyordun, bir
Üretkenliği dediğin gibi Feyyaz aynen
Ya hocam
Ya geçen
çok iyiydi.
skoru buluyordun.
sene Charlotte'u sırtına binip gittiler hocam.
Skoru buluyordu, çok pozisyon üretiyordu, gol kaçırıyordu, heyecan veriyordu
aynen öyle. Aynen öyle. Hocam
Geçen sene Charlotte
izleyenlere.
offside yok, offside.
götürdü Trabzon'u.
Ya şimdi bak offside'e
Çok net.
He.
girmediysen iş bitmiştir ya.
Yani çok fazla yük bindi Charlotte'a.
Yani
Bu tabii şu anda çok kimsenin
Geçen sene Trabzon'u Charlotte götürdü abi.
tabii.
konuştuğu bir bakış açısı.
Kusura bakmayın, takımın yarısıydı.
Hoca,
Nasıl biz Galatasaray için oynadığı zaman Muslera takımın yarısı diyoruz. Trabzon'da da Charlotte takımın yarısıydı abi, işte belli oluyor. Evet. Çok net.
ama hocam katılıyorum da bu kadar da gerilemez bir takım. Bu kadar enerjisi, isteği, mücadelesi, coşkusu düşük.
Ya oynayan oyuncular.
Hiçbir oyun planı yok, hiç pozisyon üretemiyor. Yani sonuçta çok kötü hücum hattı da yok. Yani tam Sörloth önemli bir oyuncu.
Evet.
Ekuban'la farklı oynarsın. Biri sırtı dönük oynar, biri yüzü dönük oynar. Ama Nwakaeme var, Abdülkadir Ömür var, arkasında Guilherme var.
Ama bu kadar kötü oynamaz.
Ya bu kadar kötü oynamaya da yani bu kadronun hakkı yoktu.
Bu şunu gösteriyor. Benim tahminim bu şunu gösteriyor hocam, çok net. Bu takımda futbolcularla teknik adam arasında bir bağlantısızlık var gibi geliyor bana.
Bugün hocayı da mesela eleştirebiliriz bazı noktalarda
Bak sana söyleyeyim.
Ne dedin sana?
hocam.
Hocam bak, bir futbol takımı şöyle oynuyorsa orada bir şeylerin, futbolcuların teknik adamla bir şey olabilir, bak sana söyleyeyim.
Yani oyuncu değişikliklerine bakıldığı zaman.
Ne gibi hocam? Yani nedir?
Bir tepkisi olabilir abi. Yani şöyle bir mücadele olmaz arkadaş.
Yani bir memnuniyetsiz.
Ya şöyle bir mücadele olmaz. Bir takım çıkar, mücadele eder, kalitesi noksandır, gol yer, 5 yersin. Ama bu Trabzon'da bir enteresanlık var. Bir şey var bu Trabzon'da.
Hocam benim gördüğüm saha içinde bilmiyorum katılıyor musunuz veya yani çok ciddi anlamda disiplin sorunu var. Hem savunma hem hücumda, doğru mu?
Evet. İleri giden geri gelmiyor. Top kaybeden
Bir de
Hiç oyundan çıkan memnun değil, bir tepki falan verir gibi falan böyle bir şeylerde.
koşmuyor. Mücadele etmiyor. Evet.
Yani sorumluluk alan yok.
sorumluluk alan da yok. Yani oyuna bir skora hayır demek, ne bileyim bir arkadaşlarını bir
Aynen. Tabii.
Bir şey var hocam Trabzon'da.
havaya sokmak.
Ya disiplinsizlik ama yani sanki teknik adam olarak ya tam böyle hükmetse böyle yani bu kadar da saha içinde yani başıboş oynamaz bir takım. Yani daha disiplinli, daha otoriter bir teknik adam olsa herkesin tabii teknik adam olarak farklı mizacı olabilir.
Bir lider
Trabzon'da teknik adamlık
Farklı
vasıflı oyuncu yok
yapmak zordur.
zor.
şu an.
Bir de mizacı farklı hocam.
Hocam.
Trabzon'da teknik adamlık yapmak zordur.
Yumuşak bir mizacı var.
Mehmet biraz çalışsa söyler, bazı şeyler var orada.
Hocam çok doğru, şöyle bir şey var. Bugün baktığımız zaman Trabzonspor takımı bugünkü oyundan Sosa'ya çok arar. Neden çok arar? Trabzon takımının bir oyun aklı vardı. Yani Sosa olduğu zaman ona göre her alan topu Sosa oynuyordu. Sosa oyunu yönlendiriyordu.
Şimdi bir tek akıllı bıdağı gelmiş.
Şu an şimdi
O da ne kadar abi? Akıllı bıdık dediğim o şey Abdülkadir Ömür. Ya o da ne kadar abi?
Abdülkadir Bey.
yani genel hatlarıyla bugün mesela hocam baktığımız zaman bir tane Trabzonspor'la alakalı bir oyuncuya iyi diyebilir miyiz?
Yani o çocuğa da yazık ya.
Yani bir tane hani iyi dedi sahada çok iyi oynayan veya mücadele etmeye çalışan bir oyuncu diye mi diyemeyiz.
Bak Ömür etti.
Nasıl?
Abdülkadir Ömür etti.
Geldi işte orta sahaya şey oldu ama o da bir yere
Bir o
Hep oyunu...
kadar. O da bir yere
mücadele etti bak.
Aynen.
kadar.
Diğerleri yok.
Hocam
Geriye
Bir o mücadele etti.
doğru, bir de hep oyunun içinde vardı biliyor musun? Tek o istedi, gösterdi,
hep zaten o geliyor. Ama
Bak bir o
aldı,
yerini
etti.
götürdü.
boşaltıyor.
Tabii.
O şimdi orta sahaya geldiği zaman yeri boş kalıyor.
Bir o etti.
Yani şu takıma, Beşiktaş takımına bakıldığı zaman bu kadar eksiği var Beşiktaş takımının da. Biz hücum hattı Trabzonspor'un bu kadar derken ilk yarı bir tane şutu var. O da herhalde göğsüne geldi bir tane oyuncunun. Yani başka pozisyon yok Trabzonspor'un. Maçın geneline baktığımızda da öyle ama Trabzonspor biz hep hücum hattını konuşuyoruz. Tamam Sörloth
Trabzonspor'un dediği gibi Mehmet pozisyonu yok, üretemiyor.
ya offside işte ya noktası bu aslında.
Yani Sörloth olmayabilir, tamam. Sosa da olmayabilir. Ya pozisyon üretemiyor. Yani kaçırırsın gelsin.
Ama bak hocam
Yani iyi oynadığı dakikalar vardı mesela, doğru söylüyorsun. O dakikalarda bile pozisyon üretemedi.
Maça iyi başlayan aslında
aynen ama
Hiç.
Feyyaz Hocam'ın da söylediği gibi Trabzonspor'du. Daha fazla rakip yarı alanda gözüken.
%70.
Özellikle ilk 20-25 dakikada oyunu rakip alana yığan takımdı. Ama işte hocam söylüyor oraya kadar.
Ama rakip ceza sahası içinde pozisyon bulamıyorsun.
Oraya. Peki bir Trabzon'a gidelim. Hamdi Hocam orada ne görmüş? Orayı da daha bizden daha sıcak yaşayan, ilk elden yaşayan Hamdi Hocam'ı şimdi Emre'nin yanında olsa gerek. Sizden de bir şöyle bir toparlama alayım Emre. Hamdi Hocam bir de diyor ki burada takım oyunu yorumcuları Sörloth, hani bazen bir oyuncu çok oyuncu, Sörloth'un eksikliği bugün çok hissedildi. Evet, söz sizde.
Teşekkürler Ender Bilgin. Biz de Akyazı'dan mutlu akşamlar dileyelim. Hamdi Aslan'la birlikteyiz maçın ardından. Hocam maç öncesinde gollü bir maç olabileceğini öngörmüştük ama saha içerisindeki aksiyon ve tabelaya yansıyan rakamlar birbiriyle örtüştü mü sizce futbol içerisindeki aksiyonla? Evet, 4 gol var, çıkan kartlar var ama o aksiyon bunu karşılayacak bir aksiyon muydu? Bununla başlayalım. Stüdyodan da soru var, onu da ileteceğim.
Yani tabii ki yani oyunun 0-0'lık bölümüne kadar ki Trabzonspor oyunu sanki oyunun bütün geneline yayılacakmış gibi görünüyordu. Tabii ki 1-0'dan sonraki Beşiktaş'a birazcık daha oyun farklı yanaştı. Beşiktaş daha taktiksel bir oyunla, taktiksel bir düşünceyle oyuna başladı. Tabii Trabzonspor'un orta sahada hücumda neler yapabileceğini, oradaki oyun yapısını birazcık bekledi Trabzonspor. O bölgelerde tabii ki çok fazla yani göründü ama etkili olabilecek bir oyunu oynama şansı çok yoktu. Çünkü her şeyi Ekuban üzerinden yapmaya çalıştılar. Abdülkadir Ömür oralarda daha fazla içeriye girip kalabalıkta iş yapmaya çalıştılar ama çok kalabalık ve çok sert bir Beşiktaş savunması içerisinde desteksiz bir Ekuban forveti oldu. Nwakaeme çok oyun içerisine girmedi. Ben tabii ki bugün Trabzonspor'da orta saha oyununun bence bu skora olmasındaki en büyük etken olduğunu düşünüyorum. Yani Abdülkadir Parmak, Flavio ve özellikle Guilherme'nin çok etkisiz bir oyunu. Yani hücum anlamında ne kadar top sende olsan ama üretmekte çok büyük bir sıkıntı yaşayacağını gösterdi. Tabii ki 2-0'daki penaltı pozisyonu, kırmızı kart tabii ki oyunun tamamen Beşiktaş'a bu dönmesine sebep oldu.
Yani genel olarak bakıldığı zaman evet, çok büyük bir eksikler göz önüne geldi. Ama bu eksiklikleri şu an giderebilecek o rotasyonlu oyuncu kadrosu var mı? Yok. Bu da ayrı bir sıkıntı yaşatacağını ben düşünüyorum. Çünkü yani geçen sene şu her oyuncunun Sörloth'la bir ilişkisi vardı ve o oyunu doğru oynuyorlardı. Yani
Hocam tam bu noktada araya girmek isterim çünkü stüdyodan gelen soru da biraz bununla alakalıydı.
tabii ki.
Ender Bilgin ve şu anda takım oyunu yorumcuları da biraz bunun üzerinden konuşuyorlar aslında maçı. Biz maç öncesi Sosa üzerinden tek bir oyuncunun önemini biraz tartışmıştık ama Sörloth'un rolü biraz daha farklı. Derler ki bir oyuncu eğer Sörloth'sa birden fazla oyuncu anlamına gelebilir mi? Hele ki Trabzonspor için.
Yani Sörloth